Federasyon logosu kullanımı ve eğitim protokolleri nasıl olmalı? Bu video, federasyon logosunun nerede, nasıl ve hangi şartlarda kullanılabileceğini ve özel eğitimlerle karışmaması için uygulanacak kuralları açıklamaktadır. Film çekim tahtası S C N iki, Amaç. Bu yönergenin amacı, federasyon logosunun kullanım şartlarını belirlemek, eğitim protokollerinin sınırlarını açıklamak, özel sertifikaların resmi belge gibi yanlış algı oluşturmasını önlemektir. Film çekim tahtası S C N üç, logo nerede kullanılabilir? Resmi federasyon etkinlikleri. Federasyon logosu yalnızca şu durumlarda kullanılabilir. Federasyonun yıllık faaliyet programında yer alan resmi seminerler. G S B tarafından tanınan antrenör kademelerine yönelik seminerler. Federasyonun yazılı olarak onayladığı toplantılar ve etkinlikler. Film çekim tahtası S C N dört, protokol kapsamındaki seminerler. Federasyon, herhangi bir kurumla eğitim protokolü yapmış olabilir. Logo yalnızca bu protokol kapsamında federasyon tarafından resmi seminer olarak onaylanmış eğitimlerde kullanılabilir. Film çekim tahtası S C N beş, bilimsel etkinlikler. Federasyonun branş içi bilgilendirme veya bilimsel spor çalışması olarak kabul ettiği etkinliklerde logo kullanılabilir. Film çekim tahtası S C N altı, logo nerede kesinlikle kullanılamaz? Aşağıdaki alanlarda federasyon logosu kesinlikle kullanılamaz. Özel sertifikasyon programları, personal trainer kursları, functional training eğitimleri, fitness challenge tarzı özel oluşumlar, bootcamp, atletik performance ve B ticari kurslar. Bu belgeler resmi antrenör belgesi değildir. Film çekim tahtası S C N yedi, yanıltıcı belge kullanımı. Federasyon logosu hiçbir özel sertifikada, antrenörlük belgesi, yetki belgesi, resmi federasyon sertifikası algısı oluşturacak şekilde kullanılamaz. Film çekim tahtası S C N sekiz, ticari eğitimlerde logo yasağı. Ücretli özel eğitim paketlerinde. Reklam amacıyla federasyon logosu kullanılması yasaktır. Film çekim tahtası S C N dokuz, tanınmayan eğitimler. Federasyon tarafından yıllık faaliyet programında yer almayan, yazılı olarak onaylanmamış hiçbir eğitimde logo kullanılamaz. Film çekim tahtası S C N on, protokollerin sınırı. Federasyonun kurumlarla yaptığı protokoller. Kalın onay işareti sadece seminer tanıma içindir.
Kalın onay işareti seminer kredisi verebilir. Kalın onay işareti kademe yükseltmede kullanılabilir. Ama kesinlikle çarpı işareti resmi antrenör belgesi yerine geçmez. Çarpı işareti personal trainer yetkisi vermez. Çarpı işareti logonun serbest kullanımını sağlamaz. Film çekim tahtası S C N on bir, sertifika verme yetkisi devredilemez. Federasyon hiçbir kuruma sertifika verme yetkisi, antrenörlük belgesi düzenleme yetkisi devredemez. Bu yetki Türkiye'de sadece G S B'ye aittir. Film çekim tahtası S C N on iki, kamuoyunu yanıltma yasağı. Aşağıdaki ifadeler kesin olarak yasaktır. Bu belgeyle personal trainer olursunuz. Bu belge federasyon tarafından tanınır. Bu belge Türkiye'de geçerlidir. Federasyonla sözleşme yaptık, belge dağıtıyoruz. Bu ifadeler yanıltıcıdır ve cezai yaptırıma tabidir. Film çekim tahtası S C N on üç, logo özel sertifika birlikte kullanılamaz. Federasyon logosu ile özel sertifikanın aynı afişte, aynı belgede veya aynı reklamda gösterilmesi. Kalın sağ ok, resmi eğitim algısı. Kalın sağ ok, antrenörlük hakkı veriyor. Kalın sağ ok, federasyon onaylıyor gibi yanlış bir kamu algısı oluşturur. Bu nedenle yasaktır. Film çekim tahtası S C N on dört, yaptırımlar. Federasyon logosunun izinsiz kullanılması halinde logo kullanım yasağı uygulanır. Protokol iptal edilir. Hukuki tazmin süreci başlatılabilir. Durum G S B'ye raporlanabilir. Yanıltıcı beyanlarda işbirliği tamamen sonlandırılır. Hukuki ve idari soruşturma başlatılır. Film çekim tahtası S C N on beş, genel özet. Federasyon logosu yalnızca kalın onay işareti resmi seminerlerde, kalın onay işareti onaylı etkinliklerde kullanılabilir. Özel sertifikalarda, ticari kurslarda veya resmi belge izlenimi veren hiçbir materyalde kullanılamaz. Bu federasyonun itibarını, kamuoyunu ve sporcuları korumak için hazırlanmıştır.